Ben yirmi yıl o herifle evli olmana nasıl katlandım biliyor musun sen? Çünkü o herif yoktu. Seni görmüyordu, sesini duymuyordu. Sen ona lahana sarması etmiyordun.
Senden başka kimseye lahana sarması etmeyeceğim. Ne oluyor?
Paltonu al gel.
Hicranı yemeğe mi çıkarasın? Eli elime değmeyecek.
Elim eline değmeyecek.
Düşman o düşman.
Düşman o düşman.
Ana senin gibi olur. Cehennemi cennet etmeye çalışır.
Kızın babası da cehennemin peşinde. Benim kızım ona baba diyemeden kocanı hapse mi girecek?
Seni Esme'yle yetiştirme ihtimalimiz.
Biz hiç kavuşamayacak mıyız Emine?
İkinizin bir ömür benimle beraber olma ihtimali.
Aile olamayacak mıyız biz?
Çok koyuyor be baba.
Davacının boşanmaktan vazgeçtiği anlaşılmıştır. Davanın reddine karar verilmiştir.
Vuracağım o şerife. Çektim yirmi senedir, çekerim bir yirmi daha.
Taşacak Bu Deniz Cuma günü T R T bir'de.